Flash'la doşarım.
Aldık.
Tak.
Hadi. Bir daha vur.
Ah! Canımı aldı.
Aldım aldım.
Kesersen ward da.
Yok artık ben ee, nasıl kurtaracağız burayı Emir? Ne diyelim? Ne denir buraya? Hiçbir şey denmez.
Şeyde.
<laughs> Şafak bile bu kadar kötü oynamaz. <laughs> Bir dakika.
Oynar bu arada da ya, o talihsizlik diyelim ya bir takım.
Ben deniyorum bir şeyler.
Galio ölüyor.
Deneyeceğim bir şeyler. Bir canı var onun.
Orianna'yı ben tutuyorum arkada. Bıraktım. Öldü.
Geldim oraya Naya. Gelemedim. Trap'e takıldım. Oyu.
Oy! Ha!
Ben tutuyorum bunu, sen de öl.
Geliyorum, W geliyor. Astır ya.
Ölme lan.
Ee, Kamil sen kusura bakma da kanka bir tık eziksin ama geleceğim sana ya. No offense ama bir eziklik var sende kanka. Ee, toksik olarak algılamayın ama bir eziklik var ya bizim çocukta. Bak.
Tekledim. Onu da tekledim. Hepsini kestim.
Kaybettik ama.
Nasıl?
Enerjim yok. Ah! Flash attı çocuk ya, değil mi?
Aynen.
Cidden orada ward mu var ya? Ya ama orada ward olmaması gerek. Oha oğlum o ne?
Sıkıştır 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 sıkıştır. Bu ne lan? <laughs> Oynayacağın Alistar'ın koyayım senin ya. Vay oynayacağın Alistar'ın koyayım inek seni.
Aslında
Cho'Gath'ın ultisi var kanka.
Kanka tek attım adama.
Bak bak.
iki W ile öldü adam. Adam öldü ya.
Korkak çocuklar.
Bunlar Faker galiba da.
Aa, geldi de. Ben Ya,
Oy oy oy. Pis kaldı kaptan burası.
Hmm.
Oy oy ana bugün oldu burası. Niye öyle oldu?
Atayım bari öyle söyleyeyim sana ya.
Oy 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 oy.
Oy çeviririm bu arada ha, söyleyeyim. Ay ne oldu burada? Kazandık bir anda Cuno.
Oy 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 burada pis şey oldu.
W'm da fena vurmadı ha benim. Oo, direkt kazandık bu arada burada.
burada...
What? Was? Was ist das Fico? Burası min. Allah kahretsin. Ha!
Güzel. Oğlum öyle bir gank bana ya. Öldün öldün. Ne yapıyor la bu? Tamam. Ölmen lazım.
İmsmör. İmsmör. N P. Come on. beş ve beş. İmsmör.
Yapma ananı avradını.
N T N T.
Ya zaten kazanmıyoruz da. Ama daha iyi smite atan kazandı gibi sanki ya burayı. Arkadaşlar ben size öyle söyleyeyim ben size.
Hadi kankam ya. Üf. Ah be.
If I got it right. I'm just dead here. Just kill me. Damn. Oh, I can't. <laughs> Dude.
Ay yanlış tuşa bastım ya. Abi ah yanlış tuşa bastım ya. <laughs> Fuck. Aa. W atacağım, W atacağım yine. Ezin stopwatch yok aslında ya. Ölmedim anasını ya.
Base atıp gelmem gerekiyor benim.
Flash bir şey yapacak herhalde bu. Shield'ın var mı?
Var.
Çıktım ben. Flash attım.
Öldürdüm.
Onu öldür. Helal sana be. Helal sana be oğlum be.
Helal.
Öldü gibi.
Flash yok. Öldürürsün ya. Ona da var mı? İyi, helal.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, Ignite atmış lan adam. Ulan Zoe flash'e atacaksın alt tarafı. Niye yapmadın ya? Neyse. N A flash attık.
Ya.
Aslında bir şeyler denemek lazım ya artık bence. Aa, ultim yokmuş arkadaşlar. İşte söylemiyorsunuz ha ultim yok diye. Allah Allah. Niye kimse söylemiyor bana ultimin olmadığını arkadaşlar? Ben de sanıyorum ki ultim var, Veigar'ı kickleyeceğim de orada şekil şukulu yapacağız, ultimiz yok. N T diyelim, N T.
Tuttum biraz, tuttum. Tamam, çok güzel. Çıkarsanız bayağı iyi. Çıkın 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 çıkın. Sen fightladın abi.
Ben barda aldım.
Tamam, çok iyi. Aa, ben geldiler işte. Oyun bitiyor. Base'de. Vayne oynadı, Vayne oynadı, Vayne oynadı. Uf. Oğlum sen mükemmelsin lan Vayne. Vayne oynadı abi. Sen de oynadın. Harikasınız. Ama aa bitmedi tamam işte.
Skarner'ın ultisi var bu arada.
Tamam tamam. Oh fuck. Ken flash'ı yok en azından. Ya bez açayım.
Ali bayağı fed oldu ya.
<laughs>
Rüyalara res çektim. Uyumuyorum. Herkes derin uykudayken ben sana dalıyorum. Uyku çok tatlı derler. Ben seni tadıyorum. Onlar uykuya, ben sana doyamıyorum çetim. Hadi eyvallah. Ay. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?